Vay anasını, gitmiş bir de en üste koymuş geri zekalı tiki. Ben sanki oraya tırmanıp alamayacağım. Hadi lan gel lan. Ananı! Lan Tiki, istesen bu saatten sonra yakalayamazsın. Bisiklet aldım kaçıyorum ben, hadi Allah'a emanet seni geri zekalı. Ah! Oo kurabiye. Beleş kurabiye kim ayır der ki? Tiki abi. Abi abi abi. La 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 la. Bana avcı derler. Aa gözüm. Oğlum bunun neyine konuş lan bu gerçek? Ananı ödümü sıçırttın. Bismillahirrahmanirrahim. Kalpten gidiyorum galiba. Tiki gel lan gel, seni son model arabamla gezdireyim gel. Bunun gazı neredeydi ya?
Lan!
Tiki abi, abi Allah rızası için beni çek abi, bokunu yiyeyim abi, çek, ne bakıyorsun abi? Ağzına sıçayım Tiki. 0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol. Tiki ben acıktım ya. Aa kurabiye mi veriyorsun lan bana? Şerefsiz herif. Lan Tiki beni bıraktı lan, lan kovayı da unutmuşsun gerizekalı, buraya baksana lan. Tiki yardım et.
Mini mini kuş donmuştu pencereme.
0 kilometre yeni bir araba alırım. Oğlum bu dolaplarda niye bu kadar gereksiz şey var lan? Aa cici bebe mi lan o? Alacağım. Allah bismillahirrahmanirrahim. Tiki, Tiki yardıma koş lan, düşeceğim Tiki. Hoppa. Hadi o biraz zıpla. Aa, işte proyum lan. Kafam. Ben yiyeceğim lan onu. Lan, lan elime bırak hayvan, elime bırak. Ulan bir kasapım görürsün sen Tiki. Daha dün ananızın ebenin ananız. DS abimizin kanalına hoş geldiniz kardeşlerim. Ben DS. Bugün sizlere en çok sevdiğiniz şarkıyı söyleyeceğim. Tiki çok öne geçme bak, şarkıyı unutabilirim. 0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havama... Oğlum ulan eşek sıpası. Sana öne geçme dedim. Arabada 5, evde 15, hoşuma da gider. Şarkıyı da unutturdun aptal herif. Arabada 5, evde 15, hoşuma da giderse bedava.